Merhaba, ben Pikachu. Evet arkadaşlar, bugün sizlere silah modu tanıtacağım. Mükemmel bir silah modu. Her silah var. Roket atar hariç. Şöyle göstereyim silahlarımızı. Üsttekiler mermi, alttakiler silah. Bulduğum en kapsamlı silah modu buydu. Şöyle sis bombası falan var. Gerçekçi. Çok gerçekçi. Sonra bomba var. Bu etrafa zarar vermiyor. Canlılara zarar veriyor sadece. Ve silahlar var. Modun linkini açıklamada bulabilirsiniz. Eğilince hepsinin dürbünü açılıyor. Hepsi farklı farklı. Şöyle flash bombası da var. Bu da körlük veriyor. Bayağı bir veriyor hem de. Şöyle güçlü silahlarımız da var. Modun linki açıklamalarda, video like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son bir şey daha göstereceğim. Bir dakika. Şöyle tamam. Şimdi survival moddayken şöyle yapacak silah mermisi için. Şöyle silahınız elinizde ve mermisi sıfır. Bu mermiyi alıp kalkana yerleştireceksiniz. Silah elinize alacaksınız ve dolduruyor böyle kendinden. Doldurma animasyonu da var. Bitirdiniz. Tekrar yenilenecek. Böyle böyle 3 kaldı. Tekrar bitirince 2, bir dakika, 2 kaldı. Böyle böyle bitecek işte. Her neyse, video like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Açıklamalarda linki bulabilirsiniz. İndirme linkini modun. Şimdi görüşmek üzere. Hoşçakalın.